125 F'de mi geçiyor bu? CB125F. Öbürünün aynı ismini kullanmış ha. Değil mi? Ama egzoz kısmı harbiden hiç iyi değil yani. Egzoz çok zayıf. Ayaklıklar zayıf. Kutuyu ben taktığım için fena değil. <laughs> Sonra rengi güzel. LED farlar hazır var. Biz oradan ekmek çıkmaz. <laughs> Ama belli olmaz. Onlar patladı mı var ya, ben onlara daha değişik bir şeyler döşerim. Ön tarafı şık ama bak. Şurası şık. Bu kafa tarafı. Bu taraf daha, yani daha doğrusu bu taraf şık bak. Değil mi? Bak şurası güzel. He. Orada egzoz bozuluyor. Egzoza bakınca insan güzel bir şey bekliyor. Bu egzozu görünce bu ne ya? Cuguli gibi ne? Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlardan dolaşır artık trafikte bayağı. Neyse, Seyfi abi hayırlı uğurlu olsun. Sen süreceksin Seyfi abi mi? Valla baba. Ha. Neyse. Yakıt da güzeldir falan değil mi abi? Neyse. Hadi yine.